Değerli dostlar merhaba. Emre Çimen ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür olsun ben iyiyim. Sizler de çok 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 iyisinizdir umarım. Bugün üçüncü gündeyiz. Üç gündür buradayız biz de. Ee, merminin halısını değiştirdik. Halısı bayağı kirlenmişti. Onu değiştirdik. Yavruların sağlık durumu gayet güzel. Beslemesini yapacağız şimdi şeyin, merminin. Ee, mermiye bugün de ne yaptık? Bugün de ördek pişirdik. Cevat ne diyorlar? Ördeğime kaz diyorlar.
Kaz diyorlar.
Bu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem bu dert sana az diyorlar.
Evet.
Güzel türküdür.
Güzeldi.
Evet. Üçüncü günde şimdi beslemesini yapacağız. Çok da güzel yağmur yağıyor. Buradan manzaramız süper. Manzara güzel. Çayımızı biraz sonra demliyoruz. Bir keyif çayı yapacağız Cemal ama önce mermiyi bir yedireyim. Sen mermiyi çek, ben yemeğini alıp geliyorum.
Şöyle yavrulara biraz odaklanayım. üç, altı,
Az diyorlar, bu feleğe yaz diyorlar.
dokuz.
Kime derdimi söylesem yaz diyorlar. Evet, mermi. Yavaş. Oba.
Şöyle müsaade edelim.
Sen gel yerine. Bizim halıyı hep bir daha neyse. Yapacak bir şey var mı?
Yapsın yapsın, onun altına geçirmiyor bir şey.
Yok çünkü. Yok, altına geçip halı şey olmasın diye dedim. Altına geçsin, temizleriz de. Şuradan ben bir daha geçeyim. Gördüğüme diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem kız, bu dert sana yaz diyorlar. Gurbet gurbet yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem kız, bu dert sana yaz diyorlar. Gurbet gurbet yaz diyorlar.
Şimdi uyuyor. Sincaplar size. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Şeye yetişemeyenleri biz müdahale edip yetiştiriyoruz. Çünkü yet tabii.
Süte.
Süte yetişemeyenleri biz müdahale edip yetiştiriyoruz. Üç gündür de öyle de güzel koktu ki namussuz.
Evet, çok iyi koktu.
Üç gündür de şey böyle sulu ve şey besliyoruz. Tavuk. Bu ördek. Bu sefer ördek yedi. Haşlıyorum onu güzelce. Sobanın üzerinde uzun süre haşlanıyor. Yağını suyunu görüyorsunuz. O şekilde pişiyor. Yavrulardan da yavrulardan iki benim, iki Cevo'nun. Cevo seninkilerin ismi neydi?
Doğu ve Batı.
Doğu ve Batı. Evet, Doğu'nunki şey, Cevo'nunkiler Doğu ve Batı. Bizdeki yavrular da Kuzey ve Güney. Doğu, Batı, Kuzey, Güney olarak karar verdik isimlere. Serüven öyle başlayacak. Şimdi erkeklerden bir tanesi daha gitti. O da Ahmet Can'a gitti. Murat abime. Ondan sonra dişilerden bir tanesi gitti. O da sevdiğimiz bir abimize gitti. Sonra üç dişi kaldı. Üç dişi şimdilik kaldı yani.
Evet.
Daha haber olmayan çok kişi var. Dur o kızım, dur başım sana. Kız sen kız mısın kız? Hoş seni ben yiyeyim. Tamam tamam. Sen de gel böyle yat. Ha, sen de öyle yat. Hadi. Sen de gel böyle yat. Sen de burada yat. Ha, hadi. Sen de gel burada yat. Böyle yakın gösterdin mi abisi?
Gösterdim.
<laughs> Aynen devrildi. Devrildi o. Tosun Paşa devrildi. Hı hı. Sobalar yanıyor. Üç gündür sıcak yerdeler. Halının üzerindeler. Soba yirmi dört saat zaten yanıyor. Hani biz elimizden geldiğince güzel bakmaya çalışıyoruz. Bütün canlılara yani, sadece buna değil, bunlara değil. Hepsine konforlu, maddi ve manevi gücün yettiği şekilde bakmaya çalışıyoruz. Şimdi mermi yemeğini yiyecek. Ondan sonra açacağız kapıyı. Bir dışarı çıkıp ihtiyaçlarını görecek.
Bir ihtiyaç giderme.
Aynen, ihtiyaçlarını görecek. Sonra tekrar gelip yatıyor. Düzen alıyor. Düzende biz başlıyoruz işte. Viyaklama durumuna göre. <laughs> Viyaklayanlar diyor ki ben açım.
Emzirmeye.
Yiyebilecek mi sence hepsini?
Yer yer abi.
Yer değil mi? Ben çay, çay alayım geleyim ha. Yavaştan şurada.
Yavaştan başlayalım.
Vallahi başlayalım. Acıktın mı? Ben acıktım.
Evet. Mermi de mermi.
Şimdi mermi de yiyince iyice acıktım ben.
Ee, iştahımızı kapart.
Ya. Ya canım. Şunu yenileyelim. Ben dökeyim geleyim ya.
Tamamdır abi. Kapı açık kalsın abi.
Tamam.
Çıktı. Sonra devam edelim.
Kızım su mu istiyor acaba? Gel. Baron geliyor, barona uyarı çekiyor.
Evet.
Ne oldu kızım? Gel bakayım. Gel. Gel mermi. Gel mermi. Gel. Gel. Gel biz buradayız, merak etme gel.
Gel kızım gel.
Gel. Baron. Benim baronum baba bu. Baba olmuş. Şeye. Mermiye buradan, şuradan şey baron şuradan itibaren izin vermiyor diyor. Burayı kesinlikle geçemezsin diyor. Hemen uyarıyı çekiyor.
Sınır koydu geçen gün.
O da anlıyor bak, gelmiyor bu tarafa da. Uyarıyı çekiyor hemen. Diyor ki buraya kesinlikle geçemezsin.
Evet. Temizliğe başlamış.
Hepsini de yiyemedi.
Evet. Ya dedim ama ben.
Yer dedin ama yiyemedi. Yer sonra yer. Sonra yesin bari.
Uy. Dur. Nasıl da çiş yapıyor ha?
<laughs>
Çabuk.
Evet. Kendi kadar çıkart.
Ha?
Kendi kadar çiş yaptı. Evet. Temizliğe başladık.
Sürekli temizliyoruz da durmuyor ki. Tatlışlara bak ya. Yavaş yavaş. Yavaş bıcılıklara. Sarsmadan. Harika bir şey ya. Benim kızımın yavruları. Şu güzelliklere bir bakar mısınız ya? Biz yemeğimizi yedik. Bunlar da burada meme yarışı başladı. Maşallah subhanallah. Oy sizi ben yerim ya. Onun memesini alıyor, onun memesini alıyor.
Hı. Bir çay içelim mi Ati?
Şöyle bu abi.
Vallahi içelim bir çay artık. Sobamız yanıyor. Sürü, Müjgan'ın sürü geçti. Bu da diğer sürü. Karşıdan o da o karşıdan gidecek. Bu güzergah değişti Cevo.
Evet abi.
Şimdi karşı tarafı kullanıyor. Normalde bizim burada.
Yerlerden gideyim.
Buradan ama zor olmuyor mu acaba onun için?
Yok.
İlerle, ileri tarafları.
Fark etmiyor onlara.
Allah Allah.
Oyun yol yapsın kendine yeter.
Hmm. Zaten yürüdükleri yerlerde şey oluyor ya. Yani oralar gerçekten kötü durumda oluyor ya. Bunların yüzü yürüdüğü, gezdiği yer.
Mahvediyor oyunlar.
Evet evet. Bardakların hangisi benim? Fark.
Çizgili olan.
Çizgili olan benimki. Doldurayım mı çayını?
Doldur abi, geliyor hemen.
Tamam. Kurabiye de al yersin.
Alacağım şimdi, getiriyorum onları da.
Ebru ablan yapmış. Ben yemem de sen ye. Malum çok kilo aldım.
Evet. Abi bir şey olmaz ha.
Vallahi bana göre de bir şey olmuyor da doktor öyle demiyor işte. Üç beyazdan uzak dur diyor.
<laughs>
<laughs> Şeker, un, tuz. Nasılsın?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Şimdi gideceğim, işlerim var.
Ne yapacağız?
Ha, elektrik geldi.
Elektrikler geldi.
Tamam, güzel. Şimdi birazdan gidip gecenin şeyini temizleyeceğim.
Aynen.
Ahırı temizleyeyim. Ondan sonra da rutin.
Yatışlardayız.
Rutin. Bekliyoruz.
Genel işler.
Nöbetteyiz, nöbette. Nöbetteyiz. <laughs> Şunlar abi, şunların nöbetteyiz ya.
Ne ya? Bir on gün daha nöbet tutarız.
Vallahi hepsi hepsi şey için yani. Daha kaliteli yaşasınlar diye.
Kendilerine bir gelsinler, bir toplansınlar.
Yaşamalar için. Buradaki diyalog ne oluyor, sen bir anlatabilir misin? Şimdi burada problem ne sence? Yani mermi, mermideki problem.
Benimdeki problem vallahi abi ilk defa anne oluyor galiba.
Hı hı.
Ben buradan bunu anlıyorum. Hani yavruları toplamıyor, dağıtıyor.
Dağıtıyor, toplamıyor. Yavru uzağa gittiği zaman gidip alamıyor.
Gidip almıyor, tut, tutamıyor, korkuyor, cıvılıyor.
Aynen. Kendisi de ağlıyor, şey de ağlıyor. Yavru ağlıyor ya mesela uzağa git.
Feniki, feniki.
Heh, şu uzağa gitti diyelim, yavru orada ağlıyor. Bu da ağlıyor.
Gidiği başında cıvılay.
Ağlıyor, başına gidiyor ama ağzına almaya çalışıyor ama alamıyor.
Bir kere almaya çalıştı, alamadı.
Evet.
Fenikti. İlk defa oluyor ya da beceremiyor, bir şey yapıyor.
O şimdi şimdi ondan dolayı da şöyle diyorum. Şimdi biz onu alsak yerine koysak kulübesine muhtemelen ölürler.
Orada hep ölürler.
Niye? Çünkü yavru çıksa hep sürekli bunlar geziyor böyle. Gözler açık değil ama sürekli yürüyorlar.
Evet.
Yavru çıksa alamayacak, sorun yaşayacak. O yüzden şimdilik böyle. Şunu sana teslim edeyim kardeşim.
Ver abi.
Değerli dostlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Ee, üçüncü gündeyiz. Henüz buradayız. Ee, buradaki işlerimizi hallediyoruz. Dışarıda biraz önce de temizliğimizi yaptık. Burada yemeğimizi yedik. Görevin başındayız. Hayvanlarımızın yanındayız. Gecenin temizliğini yapacağım biraz sonra ben gidip. O biraz bugün bugün gecikti. Her gün normalde yapıyorum ben temizliğini. Müjgan'a bir bakayım. Müjgan'ın da doğumuna hep bir ay kaldı diyoruz. Bir ay kaldı işte. <laughs> Belki bakarız bir gün gelmiş.
Ne zaman doğursa o zaman.
Gelmişiz ki doğurmuş. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.